Kanka. Efendim. Al kağıdı al. Tamam aldım. Al. Ne yazıyor burada? Tamam tamam. Hemen ben ben de yazıyorum. Al kanka. Ver kanka. Ya susun, konuşanları yazıyoruz. Öğretmene vereceğiz. Kanka yaz şunları.
Tamam.
Uyarıyoruz uyarıyoruz konuşuyorlar. Zaten öğretmene söyleyeceğiz bunları. Yaz kanka.
Tamam yazdım. Yusuf Mert. Yazdım dur.
Ayşe'yi de yaz. Ayşe'yi de yaz.
Tamam.
Ayşe yazıldın, sen bittin kızım, tamam mı? Ayşe'yi iki eksi at. İki tane eksi at.
İkisi derken?
Yani çarpı at. Kanka. Kanka müd- Kanka öğretmene söyleyecekler. Çıksana öğretmen şeyine.
Ay. Ayşe yazdım. Ay Ayşe görüyorsun.
Ayşe susarsan sileriz.
Fatma. Yaz. Evet çocuklar. İkinin kızıma ikidir çocuklar.
Ay geç kaldım geç kaldım ya. Of.
Kim geldi kızım?
Öğretmenim benim.
Niye bu kadar geç kaldın kızım?
Öğretmenim uyuyakalmışım.
Bir daha böyle istemiyorum. Geç şuraya, geç şuraya. Herkesin yerini değiştiriyorum kızım, buraya geçiyorsun.
<gasps> Öğretmenim ben arkada olamam.
Tamam o zaman buraya geç.
Tamam.
Fatma'yı da oraya alırız.
Hı hı.
Evet çocuklar. Herkesin ödevlerini kontrol ediyorum hemen. Tamam doğru, doğru, doğru. Doğru. Hazal ödevin nerede?
<laughs> Öğretmenim evde unutmuşum da.
Kendini de unutsaydın.
Evet.
Yarın ödevleri kontrol edeceğim, getireceksin.
Tamam öğretmenim.
Yapayım doğru.
Öğretmenim!
Ne oldu kızım?
Ya sınıfta sinek var öğretmenim, benim sine, sinek alerjim var ya. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim!
Kızım dur sen dışarı çıkma, gel kızım sınıfa.
Öğretmenim!
Ha, gitti kızım.
Sinek!
Gitti kızım.
Sinek. Tamam gitti gitti mi tamam.
Ay dur kızım ya.
Bahar!
Hı.
Sınav notun yirmi.
Ay. Geçmişim.
E sen öyle san.
Düzeltirim. Ya abla dur.
Evet arkadaşlar. E, bu videonun da sonuna geldik.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Çünkü okuldaki e, böyle şeyleri yaptık. Böyle en çok bilinen
Tarzları.
tarzlar işte. Siz de beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın.
Ya.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Y, Y, B.
Bay bay.